Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir çalışmamız var. Account Rating Based Contact Creation. Ne demek? Account seçiyoruz. Ekrandan bir account seçiyoruz. Bir screen flow yapıyoruz. Ekrandan bir account seçiyoruz. Account'un ratingine göre biz otomatik bir contact creation yapıyoruz ve bu contact'ımızın rating'e göre primary mi, secondary mi, tertiary mi olmasını da ne yapıyoruz? Sağlıyoruz. Primary, secondary, tertiary level diye bir field'imiz var contact'ta. Level field diye onları set yapıyor. Hot, warm, cold ise rating'de account üzerindeki rating field ile oluyor. Onu yapacağız. Yani biz sadece account'u seçeceğiz. Gerisini sistem yapacak. İsterseniz beraber yapalım, görelim nasıl yapılıyor. Evet, önce bir flow yapıyoruz. Yine bir screen flow yapıyoruz. Screen flow'umuza bir ekran yerleştiriyoruz. Screen ekliyoruz. Account info diye bir ekran yerleştiriyoruz. Bize sadece lookup var arkadaşlar. Lookup'ımızı alalım. Bir lookup yapıyoruz. Ve bu lookup'a ne diyoruz arkadaşlar? Bu lookup'a bir isim vermemiz gerekiyor. Account name diye bir isim vermeniz mümkün. Evet, API name olduğu için boşluk olmaması gerekiyor. Peki bu lookup'ı nerede gördük? Account lookup'ını nereden alabiliriz? Opportunity'den alabilirsiniz. Ya da contact'tan alabilirsiniz. Opportunity'de vardı. Oradan alacağım. Field API name'imiz her zaman account ID diye geçiyor. Burada Object API name olarak da contact, case ya da opportunity yazabilirsiniz. Ben opportunity üzerinden almayı düşünüyorum. Bu şekilde. Label olarak da account name diyebilirsiniz. Bu şekilde bir lookup'ımız olacak. Şöyle ekranda bakın, hemen değişecektir ve search eğer geliyorsa demek ki doğru yoldasınız. Search account gelmişse. Yoksa yanlış olur. Bu şekilde bir account aldık ve bu account required olsun. True yapalım bunu. Seçilmiş olsun. Bu account seçildiği zaman bu account'un ratingine bağlı bir contact oluşacak. O contact'ın ne olduğuna bakacağız. Yani o contact'a nasıl oluşacağız? Madem account'u seçmişiz, account seçilmiş, o zaman bir decision yapalım arkadaşlar. Bir decision yapalım ve level'ı alalım. Çünkü bize level lazım. O zaman şöyle yapalım. Check Check rating diyelim. Rating'e bağlı olarak level almaya çalışalım. Bu formüllerle de çok rahat yapılabilir. Onu da göstereceğim. Ama formülle yapmak istemeyenler decision'la da yapabilirler. Burada eğer hot ise arkadaşlar, birinci şartım bu. Bu ne demek arkadaşlar? Bizim account'umuzun, ama burada bakın account'la alakalı rating'i göremiyorum. O yüzden ne yapacağız? Burada duracağız. Burayı, bu pencereyi kapatacağız. Seçtiğimiz account'u sistemde bir bulacağız öncelikle. Get account yaparak o seçtiğimiz, lookup'la seçtiğimiz account'u sistemden getirelim. Get selected account dersek buna, şu şekilde bir isim verirsek, account object'ine giderek arkadaşlar sadece ID'sini eşleştirmeniz yeterli. Çünkü sistemde seçtiğim, yani screen'den seçtiğim bizim account'un ID'si belli. O yüzden screen component'lara geliyorum. Bakın burada account name, record ID'yi seçiyorum. Bu bana aynı account'u getirecek ama artık name'ine, rating'ine, her şeyine ulaşabileceğim. Check rating'e geliyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Benim get selected account yaptığım, çünkü ekranda yoktu biliyorsunuz. Rating'e ulaşamıyordum ama get selected account'ın içinde rating var. Ona tıklıyorum ve rating'e gidiyorum. Rating neyse hot ise arkadaşlar. Birincisi bu. Bunu bu şekilde devam edeceğiz. İkincisini ekleyeceğiz. Şöyle warm's arkadaşlar. Bu şekilde ekleyelim. Aynı şekilde bakın. Bizim get selected account, bunun ratingini bulup rating yazabilirsiniz hızlıca gitmek için. Warm ise diyebilirsiniz. Üçüncüyü eklemiyorum. Çünkü üçüncü durumda boşken ya da cold iken biz ne yapıyoruz? Level'ı tertiary olan bir contact oluşturacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir contact oluştursak ve o contact'ın sadece level'ını şuralarda oluştursak bence daha güzel olur. O yüzden yukarı geliyorum. Bir assignment ekliyorum ve diyorum ki set new contact values diyorum. First name, last name, onları burada set yapalım arkadaşlar. Benim bir contact'a ihtiyacım var. Contact'ı daha oluşturmadık. DML ile oluşturmak istemiyorum çünkü assignment yaparak level'ını da belirlemek istiyorum. O yüzden variable'a gelip yeni bir resource yapıyorsunuz. Resource type'ınız variable olacak. Burada new contact diyebilirsiniz. New contact ismini verebilirsiniz. Data type olarak record'u seçiyorsunuz ve boş bir contact oluşturuyorsunuz. Hiçbir şey olmayan, ID'si olmayan, ondan sonra first name, last name belli olmayan bir contact, boş bir contact. Şu anda ekranda gördüğünüz şey tamamen boş bir contact arkadaşlar. Onu oluşturdum bakın. Bu contact'ımızın, new contact'ımızın, buradan kaldıralım tekrar. New contact'ımızın first name'ini eşittir. Ne yapacağız arkadaşlar? First name'ini ekrandan alacağız. Şu anda var mı ekranda? Ekranda yok. Ekrandan alacağız. O zaman ekranımızı açıyoruz tekrar. Burada name ekleyebilirsiniz. Name ekliyorum bakın bu şekilde. Buna da contact Name diyorum. Bu şekilde bir isim veriyorum. Label'ı değiştirmek isterseniz contact full name diyebilirsiniz. Contact full name demeniz mümkün. Buradan alacağız arkadaşlar bizim oluşturduğumuz contact'ın değerlerini. Tekrar assignment içine giriyorum. New contact first name eşittir bizim ekrandaki new contact'ın first name arkadaşlar. Sorry, yanlış yerdeyim. Ekranımıza gelelim. Tekrar ekrana geliyorum. Ekranımızda contact name var. Bunun first name'ini alabiliyoruz. Aynı şekilde contact'ımızın last name'ini de set yapabiliriz. Onu da yine ekrandaki contact name'den arkadaşlar last name'i alabilirsiniz. First name, last name burada oluşturduğumuza göre bunun ratingini şurada oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada. Şunu kopyalayın, aynısını kopyalayın. Buraya ekleyin, yapıştırın. Hatta buraya da ekleyin. İçini değiştireceğiz. Buralara ekliyorum. Sonra sol taraftakini yukarıdan ismini değiştirebilirsiniz. Set level diyebilirsiniz. Set level. Sağ tarafı da kaldırıp set level'ı buraya ekleyebilirsiniz. Sadece level. Bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Burayı da kaldırıyorum. New contact diyorum. Sonra level'ı buluyorum. Level eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Primary olacak. Primary'yi seçiyorum. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra isterseniz bunu silin. Şunu silin. Bunu kopyalayıp oraya ekleyin. Copy diyorum. Buraya ekliyorum. Hatta buraya da ekliyorum. Şimdi ikincisinde arkadaşlar set level'ı kaldırıyorum. Primary kaldırıyorum. Secondary olması gerekiyor. Ve üçüncüsünde yine primary kaldırıyorum. Bu kez tertiary koyuyorum. Hepsinin olmuş. Ha, isimleri düzeltmek istiyorsanız arkadaşlar şuradan gelip sadece şuradaki isimleri düzeltmeniz bile yeterli. Ama diyorsanız ki hocam ben burayı da düzeltmek istiyorum. Oraya 2 demeniz gerekiyor. Çünkü zaten bu isimle bir tane eklemiştik. Aynı şekilde şuraya gelip bunu da düzeltmeniz mümkün. Dediğim gibi buna 3 dersiniz. Şuradan da gereksiz yerleri kaldırdığınız zaman hepsi güzel gözükmüş olur. Ha, set level, primary, set level değişik isimler vermeniz mümkün. Şimdi biz bir contact oluşturduk variable olarak ve ona değerler verdik. First name, last name verdik. Level'ı da set yaptık ama kontağı hala oluşturmadık. En sona geliyoruz. En sona geliyoruz ve ne yapıyoruz? Orada create record'u kullanarak oluşturduğumuz kontağı sisteme eklememiz gerekiyor. New contact diyebilirsiniz bunu da. New contact creation diyebilirsiniz. Bu ismi kullanmış olabilirim diye değiştirdim. Ve bunun için arkadaşlar new contact'ımızı ekliyoruz. Peki bizden herhangi bir başarı mesajı ya da error mesajı isteniyor mu bakalım. Şu şekilde bir mesaj isteniyor.
A new primary contact with the name Engin Baştürk has been created for the account Bank of America. Bu şekilde bir mesaj isteniyor arkadaşlar. Bunu da bir formülle oluşturmanız çok mümkün. Daha kolay olabilir. Text template ile oluşturmanız daha olabiliyor. Ben text template'i tercih edeceğim. Geliyorum arkadaşlar. Burada yapmıştık hatırlarsanız. Sol taraftan bir new resource yapıyorum ve text template'i seçiyorum. Ve buna arkadaşlar bir isim vermem gerekiyor. Ne yapalım mesela? Success mesaj diyelim buna. Ve bunun içine oradaki mesajı ekliyorum arkadaşlar. Çok büyükmüş. Ne yapıyorum? Aşağıya geliyorum. Bunu biraz küçültüyorum. 14 yapıyorum. A new primary contact with the name Engin Baştürk diyor. Burayı benim değiştirmem lazım. Kaldırıyorum burayı arkadaşlar. Ekrandan gelen bilgileri alabilirsiniz. Ekranda bizim contact name vardı. Onun first name'ini alabilirsiniz. Bir boşluk bırakıp yine ekrandaki contact name'e gidip arkadaşlar last name'i de alabilirsiniz. Bakalım, last name yazabilirsiniz eğer bulamıyorsanız. Last name yazın. Bir de contact account'un ismi var arkadaşlar. Account'un ismini de koyalım. Account'un ismi nerede? Get account'un içine var arkadaşlar. Bakın, get account. Bunun içinde name var. Name'i alalım arkadaşlar. Name'i alalım. Person account olmadığını düşünelim. Name'ini alalım bu şekilde. Evet. Bu şekilde alalım. Eğer person account'ın gelmesini istemiyorsanız o zaman contact üzerinden almanızı tavsiye ederim. Şurada ilk başta ekranda opportunity yazmıştık account için. Burada person account'a gelir, diğeri de gelir ama buraya contact yazarsanız sadece business account'lar gelir. Bu şekilde yaparsanız sadece business account'lar geliyor. Save yapalım, bir deneyelim arkadaşlar nasıl çalışıyor. Display yapmadık henüz. Contact oluştu, başarı geldi. Hemen bir ekran oluşturup biraz önce oluşturduğumuz text template'i oraya koymamız gerekiyor. Buraya success screen derseniz bir isim olarak ve display text'imizi buraya yerleştirelim. Display text diyorum. Onu da buraya yerleştiriyorum. Ve buna ne diyorum arkadaşlar? Success message diyorum. Bu şekilde. Ve içine arkadaşlar bizim biraz önce oluşturduğumuz o text template'i koyuyoruz. Neydi? Success message. Bunu burada da oluşturmanız mümkün. Bunu biliyorsunuz. Burada ekranın içine de oluşturabilirsiniz. Done diyorum. Save diyorum. Buna bir isim verelim. Practice diyelim. Ne diyelim buna? Flow'umuzun ismi belli. Flow'umuzun ismini kullanabiliriz. Evet, buradan alıyoruz flow'umuzun ismini. Buraya ekliyoruz. Evet. Çalışıp çalışmadığına bakalım. Run yapıyorum.
Evet, bir account search yapalım. Bank of America diyor. First name Engin, last name Baştürk. Next diyorum. Şöyle bir sonuç geliyor. A new primary contact with the name Engin Baştürk has been created for the account Bank of America. Gerçekten oluşmuş mu? Ona bakmak isterseniz contact'lara gidersiniz arkadaşlar. Contact'larda eğer Engin Baştürk diye bir contact varsa ve account'u da bakıyorum, en son oluşmuş, new this week diyor bakın. New this week. Hatta isterseniz new this week'i clone yapın. Buna today deyin. Şöyle ismini değiştirin. Today deyin. Herkes için bunu visible yapın. Save yapalım. Ve sağ taraftan this week yerine today yazmanız gerekiyor. Filter olarak. Size bugünün şeylerini getirecek. Bakın isterseniz Engin Baştürk. Account'a bağlamamışız. Account'a bağlamadığımız için burayı göstermiyor. Şimdi account'a bağlayacağız. Onu yapacağız. Önce rating'e bakalım. Gerçekten rating istediğimiz gibi değişmiş mi? Rating diyorum. Level'a bakalım. Şöyle bakıyorum. Level'ı buldum. Level'a bakalım. Level'ımız ne oldu? Tertiary oldu. Çünkü bizim account'umuzun ratingi neyse ona göre yapıyor. Bakalım account'umuzun ratingini arkadaşlar. Account'umuzun ratingi account'u bağlamamıştık. O yüzden account rating'i göremiyoruz. Şöyle account'lara girip arkadaşlar Bank of America'yı açıp ratingine bakabilirsiniz. Ratingi cold olduğu için doğru hesaplamış. Tekrar flow'umuza gelelim. Şurada. İlk başta şurada arkadaşlar ne yapmıştık? First name, last name burada. New contact'ımızın account ID'sini de set yapabilirsiniz. Eşittir bizim o get yaptığımız ya da ekrandan aldığımız, ekrandan da bulabilirsiniz. Ekranda account name var. Buradan onun record ID'sini almanız mümkün. Bu şekilde eğer lookup yaparsanız o zaman oluşturduğunuz bakın Bank of America'yı seçiyorum. Bu kez John seçiyorum. John Smith seçiyorum. Bu şekilde bir contact oluşturduğum zaman arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? O contact şurada göreceksiniz. Today'i açalım. Today. John Smith Bank of America'ya bağlanmış ve yine tertiary çünkü rating hep cold olduğu için bu şekilde oluyor arkadaşlar. Eğer bizim Bank of America'nın diyelim ki geldiniz, bunun ratingini değiştirdiniz, hot yaptınız. Sonra gittiniz, flow'unuzu tekrar çalıştırdınız. Şuradan tekrar çalıştırabilirsiniz. Account name Bank of America, first name Devlet olsun. Bu şekilde bir isim oluşturduğunuz zaman contact'lar geldiğiniz zaman arkadaşlar bakacaksınız ne oldu? Primary oldu. Çünkü ratingi değiştirdik ve primary oluşmuş oldu. Bu çalışmamız da bu şekilde.